Tolga kullanacak. Serbest vuruşu başladı karşılaşma.
Kesildi. Sarı da yanıyor mu? Sonradan yap.
Murat vurdu, top dışarı. Birol. Top ağlara gitti. bir sıfır önde White Devils. Tolga kullanacak. Burak, özür dilerim. Burak. Kaleye dönen top. Vuruş top dışarı kullanacak serbest vuruşu. Burak direkt kaleye, bir kafa vurdu, Gökhan Eti olmadı. Abdülsemet gidiyor. Pasını verdi. Top dışarıda. Şimdi Ertan, Birol bıraktı Ertan'a doğru son anda savunmanın önemli ismi Ceyhun. Ertan, Tolga kurtardı, dönen top. Köşe atışı kaleci Tolga. Bugün İlyas'ın yokluğunda, Birol'un da varlığında ama yaşı <laughs> Tolga. Şimdi Selim vurdu. Kaleci kurtardı Tolga. Ertan pasını verdi. De iyi defans yapması lazım Akan Fitness'ın. Tehlikeli oyuncular var White Devils'ta. Turan. Pası Gökhan Eti'ye. Gökhan iyi döndü. Gökhan vurdu savunma. Murat girdi araya. Son anda vurdu. Savunmadan döndü.
Aferin Artış.
Erkan. Murat bastırdı.
Aferin Artış.
Faul. Murat kullanacak. İçeride Levent, Gökhan Eti de geldi. Kaleye. Kaleci Cem. Selim pası Serkan. Top dışarıda. Doğru Gökhan acele etti.
Be indiriversen. Topa kayma yok. Topa kayma yok. Yok topu değil, rakibe kaydı oğlum.
Bir sarı kartı var.
Burak vursun Burak.
Serbest vuruşu Akan Fitness kullandı. Burak vurdu. Savunmadan döndü. Murat pasını verdi Levent'e.
Ah be, sekte ya.
Bir vuruş.
Hadi be.
Kaleden çıkardı. Çok enteresan Talip.
Döndük, döndük, döndük.
Kontratak. Serkan da fırladı ama uzak Serkan'a.
O sizde Levent abi.
Hızlı daha doğrusu.
Güzel, güzel abi, güzel.
Kaleye giden topu önledi gerçekten. Abdülselam. Önünü açtı.
Atlama, atlama, atlama.
Vurdu, top ağlara gitti. Abdülselam attı iki sıfır. Pres de vardı Gökhan'dan ama iyi vurdu, top ağlara gitti iki sıfır. Abdülselam. Orta, Bilal kontrol. Son anda Burak girdi araya.
Aferin Burak.
Burak'ta kaldı. Pas ama yanlış yere. Serkan. Ayağa kaydı Ertan'ın ama top ona çarptı yine.
Gol pozisyonu. Son anda savunma. Önemli bir tehlikeydi. Şimdi Murat. Şut, top dışarı çıktı. Ertan pasını verdi. Ceyhun'dan kritik hamle. Faul. Murat vurdu. Top yan ağlarda. Kaybolabilir. Topun başına Murat, Burak, Gökhan vuramadı. Geriye döndü Levent. Ceyhun şık hareket. Bir çalım daha ama topu kaptırdı.
Dönce.
Şimdi Ertan. beşe iki geldiler resmen. Şut pozisyonu, pas, gol pozisyonu. üç sıfır mı oldu? Yine direkten döndü, enteresan bir an. yüzde yüz gol kaçtı gerçekten.
Buradan bindiren adam Levent.
Turan, Burak.
Ah be.
Burak önde kaldı, vurdu. Top dışarıda. Selam. Murat mükemmel pres. Dikkatli olması lazım Akan Fitness'ın. Bir kişi eksik. Serkan. Pas. Levent. Gökhan Eti. Turan fırladı. Turan bir vuruş.
Aha.
Gökhan bir, Birol'dan şimdi Abdüselam. Burak'a geçti, çok hızlı. Abdüselam gidiyor. Abdüselam son anda Ceyhun.
Tutar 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 tutar. Aa, tutmasa daha iyi.
Ertan.
Aa işte.
Top yan ağlarda. Bilal. Abdüselam kaçtı. Ertan bıraktı. Abdüselam için hızlı tut. Burak vurdu. Kaleci kurtardı.
Bravo Burak.
Mükemmel şut, mükemmel kurtarış. Evet Mesut görüyorsunuz e, kameraya girdi. İlle bir yerden buluyor bir kamera açısı. İki hamlede. Burak önü boş. Bilal. Selim. Serkan. Şut, kaleci Levent. Burak vurdu. Harika kurtardı Cem. Abdülselam.
Abdülselam. Ara topu Serkan için çok hızlı. İndirdi. Burak'ta kaldı Gökhan Eti. Erkan'dan pas Serkan'a. Serkan. Şimdi Ertan. Ertan. Ertan'dan pas Birol'a. Birol. Pası Abdülselam. Ve mükemmel kurtardı. Birol. Birol vurdu, top dışarıda. Murat kaleye son anda. Şimdi Gökhan Eti vurdu. Dönen top ve gol. iki bir oldu. Murat attı. Bir kişi eksik.
Devam.
iki bir skor. Erkan. Bir kafa direkten döndü. Serkan ve gol. Çok enteresan. Çok enteresan. Mükemmel. Böyle gollerine alışkın değiliz onun. Köşeye vurdu. üç bir oldu. Abdülselam. Abdülselam. Şimdi Talip. Son anda Ceyhun köşe atışı. Öyle bir kritik eşik ki bir gol yese Akan Fitness biraz daha moral düşecek ama atarlarsa moral onlarda olacak. Gökhan Eti. Kimse yok. Pas verici arkadaşını arıyor.
Arkanda Tolga abi var.
Gökhan geriye döndü.
Turan, Turan.
Tolga. İyi pas ve gol. Arkaya kaçırdılar. üç iki oldu.
Serkan abi. Bravo Tolga.
Murat attı. Şimdi Abdülselam. Köşe atışı. Köşe atışını kullanacak Ertan. Son anda savunma. Murat. Şimdi Gökhan Eti. Gökhan. Şut da çekebilir. Kime verecek? Kaleye doğru top dışarıda. Talip'ten Abdülselam. Önünde boş bir alan var.
Artış. Atlama Turan, atlama oğlum. Aferin Turan.
Sarı kart Turan. Tekli baraj. Topun başına Talip.
Bravo Gökhan.
Gökhan Eti'den döndü.
Turan bindi. Aferin. Atlama Tolga abi, atlama abi, atlama.
Abdülselam.
Şimdi.
Sağ ayak gol. Sağ ayağıyla vurdu. Normalde solla vurur ama sağ ayağıyla gol attı. Kritik anlarda kritik bir gol. dört iki. Orta ve gol.
Gerçekten mükemmel bir karşılaşma. Şimdi Birol. İçeride Serkan'a doğru. Serkan ve vuramadı. Turan. Faul.
Evet Murat, Murat gol olsun artık Murat.
Sarı kart Birol'a. üç. Top dışarıda. Top dışarıda.
Hadi oğlum.
Murat.
Ya.
Ayağa kaydı. Kaleci Cem. Çok yoruldu tabii. Bir kişi eksik oynuyor maçtan beri.
Bravo Kelto.
Top kaybı.
Bravo. Hadi gol.
Ceyhun'dan pas Gökhan'a. Son anda
Evet hızlı dön. Hızlı dön. Lan kafanı yiyeyim ya.
Ceyhun.
Vallahi billahi her topa kafayla vuruyor.
Sarı kart oyuncuların dikkat etmesi lazım. Erkan kullanacak. Uzun top.
Bravo.
Burak. Vuruş, top dışarıda. Ertan. Şu topu.
Bravo baba. Bravo. Vur vur. Lan vur lan.
Abdülselam.
İki kişi.
Pas Birol'a. Kaleci Levent.
Vur vur vur. Lan vur ya.
Ertan. Ertan ve inanılacak gibi değil top. <laughs> Köşe atışı. Dakika, heyecanlı dakikalar. Köşe atışını Erhan, Ertan kullanacak. Birol geçti kaleye. Gerçekten. Penaltıya giderse Birol'a çok iş düşecek.
Evet buraya bak, buraya bak.
Şimdi Burak uzun top.
Hadi Muro. Sen de sen de sen de.
Gökhan. Pas Murat'a doğru uzun. Şimdi
Bravo Cem.
Abdülsemet.
İkili baraj var. Bıraktı Abdülselam. Top dışarıda. Son anlar artık. Penaltılara dikkat. Kalede Birol var.
Evet, kim vuruyor?
Takımını çok ipten almıştı. Bakalım yine ipten alacak mı? Abdülselam topun başında. Kaleci Birol. Abdülselam ve top ağlarda bir sıfır.
Bravo, güzel gel.
Panenka penaltısı gibi penaltı oldu. Topun başına Levent, kalede Cem dikkatli. Levent geldi. Vurdu, top ağlara gitti. bir bir. Topun başında Ertan. O da önemli bir isim gerçekten. Kalede bir iki arkadaş. Top ağlara gitti. Gel topun başına Cem dikkatli. Cem konsantre oldu. Bakalım. Burak ve gol. Topun başına Talip. iki iki skor. Birol kalede. Talip geldi. Talip. Top ağlarda. İzleyiciler de var gerçekten hani. Cem kalede dikkatli. Ceyhun çok önemli işler yaptı bugün defansta. Zidane'ın genç versiyonu. Ceyhun ve gol. Topun başında. Kalede Birol dikkatli. Topun başında. Ve kurtardı Birol. Birol kurtardı. Turan, Cem'e önemli bir iş düşüyor. üç üç devam ediyor karşılaşma. Ve kurtardı, enteresan. İnanılacak gibi değil. Mükemmel kurtardı Cem. üç üç devam ediyor. Son penaltı. Birol, Birol, Birol geldi. Vurdu, gol oldu. Ve evet, kimin ayağında bakıyoruz? Bu penaltı, beşinci penaltı. Murat'ın, evet. Murat'a en zor, en zor penaltı Murat'a düştü. Cem kurtarırsa yarı finalde White Devils. Çok zor bir penaltı gerçekten. Murat geliyor topun başına. Murat vurdu, gol. Serkan topun başında. beş beş, dört dört skor.
Birol sende Birol. Birol.
Serkan Parmak takımını ipten almıştı. Serkan geldi. Serkan, Serkan Parmak. beş dört önde White Devils.
Bakalım yedi kişi, yedi kişi bu hikayenin sonu mutlu bitecek mi? Yok, e, bitene kadar arkadaşlar takımını ipten almıştı gerçekten. Önemli bir isim. Gökhan Eti geldi. Sakat sakat vuracak. Ve kurtardı yarı finalde White Devils. Ayağı sakatlanmıştı. Gerçekten Cem mükemmel bir karşılaşma sonu. Kim kazansaydı onu tebrik edecekti iki takım da. Birol'cum bir teşekkür hemen. Çok iyi mücadele ettiniz ama sakatlıklar sizi
Aynen. Öncelikle bizi eleyen takım Birol abi. Birol abiyle başarılar diliyorum yarı final ve finalde inşallah. Ee, şimdilik bu organizasyonu sonuna teşekkür ederiz abi. Böyle güzel bir organizatörü, organizasyona bizi dahil ettiğin için.
penaltıyla kurtardın ama yetmedi.
Kurtardık ama yetmedi. Bir sonrakine artık inşallah.
Peki Birol'cum çok teşekkür ediyorum. Takımını ipten aldın.
Ve
Neler düşünüyorsun? Bu gerçek bir anı. Düşüncelerini alayım.
bu maçı çeyrek, e, yarı finale çıkmak için gelmiştik zaten. E, hırslıydım. İstiyordum. Penaltılara kalmasını istemiyordum ama e, böyle oldu. İki penaltı kurtararak takımı yarı, yarı finale taşıdım.
Evet Bilal, bir, bir kişi eksik oynadılar. Ama mükemmel mücadele ettiler. Siz de mükemmel mücadele ettiniz. Neler düşünüyorsun? Yarı finaldesiniz.
Açıkçası bayağı stresli bir maçtı. Yani bu kadar stresli olacağını beklemiyordum yani penaltılarda bile.
Evet gerçekten.
Heyecanlandım, ben heyecanlandım çekmediğim halde. Ama güzel maçtı sonuçta. Bitti. Hayırlısıyla finale, yarı finale çıktık.
Peki başarılar.